Merhaba, benim adım Melis Ada Uyanık. İstanbul'da yaşıyorum. Haldun Taner İlkokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. yedi yaşındayım. Resim yapmayı çok seviyorum. New York Cumhuriyet İlkokulu'nun düzenlemiş olduğu resim yarışmasına bu resimle katıldım. Bu resmim birinciliğe layık görüldü. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Bu resimde Atatürk'ü anlatmaya çalıştım. Burada bütün dünya çocuklarını çizdim. Dünya çocukları buradan Atatürk'e teşekkür ediyorlar. Sokakta, okulda, ev, evde kutlanır bayram. Burada ço- çocukların kalbini temsil ediyor şu kalp.
New York Cumhuriyet İlkokulu'nda okuyan tüm arkadaşlarımın ve tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Hoşça kalın.
Ben Hülya Camcı, Beylikdüzü Haldun Taner İlkokulu okul müdürüyüm. Beylikdüzü İstanbul'un çok şirin, çok güzel ilçelerinden birisi. Okulumuzda bir ilkokul. bin altmış iki öğrencimiz var. Bu bin altmış iki öğrencimizin Atatürk'ün göstermiş olduğu hedefler ışığında hepsinin sportif, kültürel ve sanatsal olan etkinliklerde hep mutlu olmaları bizim temel amacımız. Ve okulumuzun düzenlemiş olduğu bu yarışma bizi çok mutlu etti. Buradan oraya sanatla birleşmek bizleri olağanüstü mutlu etti ayrıca. Melisa Dalayanık'ın başarı göstermesi mutluluğumuzu kat bir kat artırdı. Bizler buradan sizleri yürekten kucaklıyoruz. Başarılarınızın daim olmasını diliyoruz. Ve istiyoruz ki aydınlık yarınlara atamızın ışığında hep birlikte sevgiyle koşalım. Mutlulukla kalın.
Ben Öyküm Gündoğdu. Yarışmaya İzmir'den katıldım. Birinci sınıfa gidiyorum. Yaptığım resimde yirmi üç Nisan'ın çocuklar için önemini anlatmaya çalıştım. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılmış olan meclisimizin onuruna Atatürk'ün sadece Türk çocuklarına değil, bütün dünya çocuklarına armağan ettiği bu bayramı anlattım. Tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Merhaba, ben Ahmet Ayaz Özkurt. Ankara'da yaşıyorum. İkinci sınıfa gidiyorum. Ee, New York Cumhuriyet Okulları'nın düzenlediği Atatürk ve Dünya Çocukları adlı yarışmada üçüncü oldum. Atatürk'e bize bu günleri, yani yirmi üç Nisan'ı armağan ettiği için çok teşekkür ediyorum. Atatürk'ü çok seviyorum. New York Cumhuriyet Okulları'nın öğrencilerini ve öğretmenlerini kocaman öpüyorum. Bay bay.
Benim adım Yudum. <laughs> Boyaları çok severim. Resim yapmayı da çok severim. Bütün çocukları çok seviyorum. yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Mən Mirzəyeva İnci Elnur qızı. Mənim yeddi yaşım var. Mən bu müsabiqəyə Azərbaycandan qoşuldum və mənim rəsmimi seçdiyiniz üçün sizə çox təşəkkür edirəm. Və mən bütün dünya uşaqlarının bayramını təbrik eləyirəm.
New York Cumhuriyet Okulu'ndaki arkadaşlar merhaba. Adım Dilara Karabacak. Oradan size mesajlarımı gönderiyorum. Hepinize yirmi üç Nisan Ulus- Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. New York, New York Cumhuriyet Okulu'ndaki yetkililere, yetkililere ve jüri üyelerine teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben Kutay Demiralay. İlkokul üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu yarışmaya Sparta'dan katıldım. Resim yapmayı çok seviyorum. Resmimde Atatürk'ün tüm çocukları sevdiğini biliyorum. Resmimde Atatürk hiçbir ayrım gözetmeksizin tüm çocuklara barış dolu bir dünya armağan ediyor. Dünyada Atatürk dışında hiçbir lider çocuklara bayram hediye etmemiştir. Bu resmi yaparken dünyadaki tüm çocuklarla kucaklaşmış gibi hissettim. New York Cumhuriyet Okulu'ndaki öğrenci arkadaşlarıma selamlar ve sevgiler. Tüm yetkililere beni bu ödüle layık gördükleriniz için çok teşekkür ederim.
Merhaba. Atatürk ve Dünya Çocukları Resim Yarışması'nda resminin beğenilmesi beni çok mutlu etti. Bu yarışmayı düzenleyen New York Cumhuriyet Okulu'na, seçici kurul üyelerine ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yarışmaya katılan tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum. yirmi üç Nisan tüm dünya çocukları arasında sevgi ve kardeşlik bağlarının güçlenerek tüm insanların huzur ve barış içerisinde yaşayabilecekleri bir dünyanın temelidir. New York Cumhuriyet Okulu öğretmenleri ve öğrenci arkadaşlarıma Türkiye'den selamlarımı gönderiyorum. yüz ikinci yıl dönümünde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun.
Merhaba, ben Elif Göksu. İstanbul Yıldırım Beyazıt Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencisiyim. yirmi üç Nisan Atatürk ve Dünya Çocukları konulu resmimi yaparken gerçekten çok büyük bir heyecanla yaptım. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün biz çocuklara armağan ettiği bu güzel ve değerli bayramda bütün dünya çocuklarının ve New York Cumhuriyet Okulu öğrencilerinin yirmi üç Nisan'ını kutluyorum. Seçici kurula beni birinci seçtiği için teşekkür ediyorum.
Merhaba, Türkiye'den selamlar. Ben Yasemin Göksu. Atatürk ve Dünya Çocukları konulu resim yarışmasında on bir on dört yaş kategorisinde resmi birinci seçilen Elif Göksu'nun annesiyim. Elif küçüklüğünden beri resim yapmayı çok seviyor. Bu resim yarışması sayesinde çok güzel bir resim ortaya çıkardı. Kızımın böyle güzel bir yeteneğinin olması gerçekten çok gurur verici. New York Cumhuriyet Okulu Seçici Kurulu'nda yer alan değerli jüriye kızımın resmini birincilik ödülüne layık gördükleri için çok teşekkür ediyorum. Ülkemizden yarışmaya katılıp dereceye giren tüm eserlerin böyle güzel bir organizasyonla sergilenerek orada yaşayan Türklerin ve Amerikalıların görmesi beni çok mutlu etti. Resim yarışması sayesinde ülkemizin adının Amerika'da sanat üzerine anılması ve geleceğin küçük sanatçılarını teşvik etmesi açısından çok önemli bir adım olduğunu düşünüyorum.
Ve yine Ulu Önder Atatürk'ün bize en güzel armağanlarından biri olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı ülkemizden milyonlarca kilometre uzaktaki bir devlette, Amerika'da yaşattığınız için Atatürk'ün mirası New York Cumhuriyet Okulu Kurucu Başkanı Sayın Necmiye Kaçaroğlu'na, Okul Müdüresi Sayın Tülay Taşkent'e, öğretim üyesi ve Seçici Kurul Başkanı Sayın Bingül Sevimli'ye, emeği geçen tüm değerli öğretmenlere ve herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Dostluk ve barışın olduğu güzel bir dünyada yaşamak dileğiyle, sevgilerimizle.
Merhaba, ben Zeynep Üsmen. Türkiye, İstanbul ilinden katılıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun ve milli egemenliğimize kavuşmanın yüz ikinci yıl dönümünü büyük bir coşku, gurur ve heyecanla kutlamanın mutluluğunu yaşadığımız bu günlerde sizlerden aldığım haberle birlikte sevincimin bir kat daha arttığını söyleyebilirim. Mustafa Kemal Atatürk bugünü sadece bizim için değil, tüm dünya çocukları için armağan etmiştir. Bu vesileyle oradaki tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bu yarışmada emeği geçen ve New York Cumhuriyet Okulu yönetimi ve öğretmenlerine teşekkür ederim. Şunu bilmelisiniz ki bu ödül kendime inanmam ve daha büyük işler yapmam için bana güç verecek.
Merhaba, ben Melis Selçuk. Feyziye Mektepleri Vakfı Özel Erenköy Işık Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisiyim. Resim yapmayı çok seviyorum. Bu çalışmamda Atatürk'ün izinden tüm dünya çocuklarının barış içinde gitmesini resmettim. Resmimi ödüle layık gördüğünüz için teşekkür ederim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimiz için kutlu olsun.
Merhaba, benim adım Sabbersu Aydoğan. Bodrum Gümüşlük Kemal Durmaz Ortaokulu öğrencisiyim. İki buçuk yaşından beri resim çiziyorum. Resim çizmekten zevk alıyorum. Bu ödülü kazandığım için de çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. New York Cumhuriyet Okulu öğrencileri ve tüm dünyadaki çocukların yirmi üç Nisan'ını kucak dolusu sevgilerimle kutluyorum.